Ama bu katı yüreğim seni görünce bir başka çarpar Zilan. Ne olur Zilan evlenek.
Benim yüreğim seni aşkla sevmiyor. Olmuyor işte. Zorla güzellik olmaz. Bırak beni.
Seni o komutana bırakmam Zilan. Asla bırakmam.
Gelme Baran. Yaklaşma.
Benim olmayacaksan öl Zilan.
Dur!
Celil abi.
Amma inatçı keçisin be. İstemiyor seni işte.
Sen bu işe karışma Kordon.
Sen de Leyla bacıya karışma. Zorla güzellik olmaz çakal. Çekil oradan Leyla bacı. Çekil Leyla bacı. Düşeceksin. Leyla bacı!